Örneğin bu şekilde bir senet imzalayacağınız zaman kesinlikle tahdit işaretine dikkat etmemiz gerekiyor. Ve mümkün olduğu kadar rakamlara ve harflere yakın bir şekilde tahdit işareti kullanmalıyız ki sahtecinin ilave yapabileceği bir alan bırakmayalım. Uygulamada sıklıkla tahrifat dosyaları, ilave dosyaları laboratuvarımıza gelmektedir. Biz bu tür incelemelerde çok gelişmiş cihazlar kullanmaktayız. Örneğin bu olguda borç miktarı üç yüz seksen dört bin iki yüz elli olarak görünmektedir. Borçlu itiraz ediyor. Benim böyle bir borcum yok. Kesinlikle bu borç bana ait değil diyor. Ve altında imzası da var. Ve bir tartışma konusu oluyor. Adli bir olgu oluyor. Çözülmesi için bize gönderiliyor. Çıplak gözle bakıldığında gerçekten çok masum bir şekilde üç yüz seksen dört bin iki yüz elli ibaresini görüyoruz. Ancak cihazımızla farklı dalga boyları ve ışık kaynakları kullanarak aslında gerçeğin ne olduğunu ortaya çıkarabiliyoruz. Örneğin bu olguda görüleceği üzere çıplak gözle, çıplak gözle tamamen aynı görülen rakamların aslında aynı olmadıkları, kimyasal içeriklerin farklı olduğunu, dolayısıyla aynı fiziksel etkiye farklı tepkiler, optik tepkiler verdikleri görmekteyiz. Görüldüğü üzere üç rakamı ve noktalama işaretinin diğer ibarelerden farklı fiziki evsafta bir kalemle sonradan ilave edilmiş olduğu ortaya çıkmıştır. Bu örnekte A şahsı B şahsına bin T L borçlu ve bu belgelenmiş vaziyette. Fakat B şahsı sahteci ve A şahsına belgeyi imzalatmadan önce bir e, e, düzenek kuruyor. O da şöyle, belgenin tamamını aynı kalemle yapmıyor, hazırlamıyor, düzenlemiyor. Miktar belirtir bölümü, miktar belirtir bölümü uçan mürekkep vasıtasıyla oluşturuyor. Uçan mürekkebi ısıya maruz bırakarak e, görünmez hale getiriyor. Şu şekilde. Evvelce bin T L olarak düzenlenmiş belgeyi doksan bin T L bedeli miktara dönüştürmüş oldu. Şu an e, Fizik İhtisas Dairesi Adli Belge İnceleme Laboratuvarı'ndayız. Adli Belge İnceleme Laboratuvarı'nda imza ve yazı aidiyeti incelemeleri, makine yazısı incelemeleri, tahrifat incelemeleri, belge sahteciliği incelemeleri, e, kaşe mühür izi incelemeleri ve imza mahiyetinde parmak izi incelemeleri yapılmaktadır. İşimizin büyük kısmını imza aidiyeti incelemeleri oluşturmaktadır. Burada bir adli olguya konu imza incelenmek üzere tarafımıza gönderilir mahkeme ve savcılık kanalı ile. Biz bu imzanın sorulan şahsa ait olup olmadığı aidiyet yönünde bir inceleme yaparız. Bu incelemenin neticesinde de sonucu bir raporla mahalline bildiririz. Bir imzanın şahsa ait olup olmadığı hususunda inceleme yapılabilmesi için öncelikle sorulan şahsın e, samimi ve huzur imzalarına ihtiyaç duyulmaktadır. Özellikle samimi imzalar bizim için önem arz etmektedir. Şu şekilde, şahıslar huzurda bizim istiktap dediğimiz istiktap tırnaklarında imzalarında imzalarını değiştirme gayreti içerisine girebilirler. Ancak evvelce çeşitli vesilelerle, çeşitli ortamlarda, çeşitli birimlerde atmış olduğu imzalar samimi imzalarıdır. Değiştirme gayreti içermez.
Mümkün olduğunca inceleme konusu belgenin tanzim tarihine yakın ve öncesinde atmış olduğu çeşitli vesilelerle noterlerde, bankalarda, muhtarlıklarda, belediyelerde atmış olduğu imzaların temini hususu bizim için önemlidir. Bunlar temin edilerek inceleme konusu belgeyle birlikte gönderilmesi halinde çeşitli tanı unsurlarımız vardır imza incelemelerinde. Onlar göz önünde bulundurularak inceleme yapılır ve sonucu bir raporla mahalline bildirilir. Ülkemizde e, taahhütname, sözleşme, protokol gibi bazı belgeler düzenlenmekte ve taraflar arasında imzalanmaktadır. Bu tür belgelerde dikkat edilmesi gereken husus öncelikle e, şu şekilde diyelim A dört ebadında bir belgemiz var. Bu bir e, sözleşme olsun ve beş maddeden oluşsun. Burada sözleşmenin şartları yer almaktadır. Bu tür belgelerde imza ideal durum metne yakın olmasıdır. Bu sizi sahtecilik noktasında güvence altına alır. Mümkünse metne yakın, bitişik, hatta çiğneyebilir. Şu şekilde bir imza atmak sizi ek bir maddeden, yükümlülük getirecek ek bir maddeden, bir sahtecilikten koruyacak.